Esnafa yönelik üç ve beş bin liralık hibe yardımları ile ilgili bir açıklamada Alanya Esnaf ve Sanatkarları Odası Başkanı Nuri Demir'den geldi. Basit usuldeki esnafın hesabına bugünden itibaren biner lira yatırılacağını söyleyen Demir, yeterli değil, yüz bin lira iki yüz bin lira dükkan kirası ödeyen esnafa üç beş bin lira bir işe yaramıyor, şeklinde konuştu.
Reis Cumhurumuzun geçen haftadaki açıklamasında esnafa destek paketinde bazı meslek grupları var, tamamen kapalıydı. Onlara beşer bin lira ama ara ara kapalı olanlara da üçer bin lira devletimizden böyle bir hibeli yardım geldi. Ee, daha önceden alan basit usuldeki arkadaşların da bugünden itibaren hesabına bin elli lira yatıyor. Devletimizden Allah razı olsun. Yani devletimize zeval vermesin ama yeterli mi? Yeterli değil. Çünkü yüz bin lira, iki yüz bin lira dükkan kirası ödeyene üç bin lira, beş bin lira verdiğin zaman bir işe yaramıyor.
Öte yandan turizm bölgesindeki esnafın saat yirmi dörte açık olmasını isteyen Demir, bununla ilgili yakında taleplerde bulunacaklarını açıklayarak, esnafı devletin vermiş olduğu üç beş bin lira da kurtarmıyor ancak saat yirmi üç ila yirmi dörde kadar açılmak kurtarabilir, ifadelerini kullandı.
Ee, esas Alanya ve turizm bölgesindeki turizm esnafının çekmiş olduğu sıkıntının en büyüğü şu. Ee, biliyorsunuz Antalya Havaalanı'na ve Gazipaşa Havaalanı'na turistlerimiz gelmeye başladı çok şükür. Şift etmeye başladı oteller. Tabii bu turistler e, saat e, biliyorsunuz altıda yedide daha denizde oluyorlar. E, yemeğini yiyor. Ondan sonra alışverişe çıkıyor. Fakat sekizde nedense turizm bölgesindeki turizm esnafı kapatılıyor. Turist geziyor, her yer kapalı, geri dönüş yapıyor. Burada turistin tekrar alışveriş yapıp esnafa faydası olabilmesi için, yani bırakın o üç bin lira beş bin lira yardımı, o fazla bir ifade etmiyor. Yani bir yerde güzel ama dükkanlarını biz on bir on ikiye kadar açtırabilirsek turizm bölgesi esnafının, çünkü burası Konya'ya benzemez, Trabzon'a benzemez, Erzurum'a benzemez. Burası Akdeniz bölgesi. Sahil şeridinde binlerce otel var ve yüzlerce, binlerce, milyonlarca şu anda turistlerimiz de gelmeye başladılar. Bazı ülkelerden çok geliyor, bazısından az geliyor ama gelmeye başladılar.